Emekli olunca açtığı küçücük gümüşçü dükkanından kocaman bir kedi sevgisi taşıyor. Vitrini bile takılardan çok kedilerle dolu. İşte Üsküdarlı gümüşçünün mutluluk formülü.
Bu kedinin adı Uğurcan. Dükkana bebek olarak girdi. Arkasından da müşteri, bereketim arttı.
Kedi.
Önce hayvan sevgisi, sonra diğer herkesi seviyor zaten insan.
Herkes gülerek girer, çok mutlu çıkar bu dükkanda.
Vitrinde sokak kedileri,
Çekim gücü vardır kedilerin. Tabii benim de var da. <laughs>
kapıda mutluluğun formülleri.
Benim bunlar bereketim.
Burası Üsküdar'da bir gümüşçü.
Tandoğan Bektan Deniz Kuvvetleri'nde astsubaydı. Emekli olduktan sonra kendisine bu gümüşçü dükkanını açtı. Ama onu iyileştiren bu dükkana girip çıkan sokak kedileri oldu. Artık bu takıların olduğu vitrin kedilerin yuvasına dönüştü.
Çok güzel vitrini.
En küçük dükkan benim. Ama <laughs> en iyi alışveriş yapan da benim. Niye? Çünkü çevrem çok. Seviyorum, seviliyorum.
Gümüş mü bakıyorsunuz, kedi mi?
Vallahi her ikisine de bakıyorum.
Vitrinde onları gören bakıp gülümsüyor. Zaten dükkana da gülmesini bilmeyenler giremiyor. Tandoğan abinin şiar edindiği hayat tarzı da dükkanının kapısında işte bu yazılarla ortaya konmuş durumda. Son olarak mutsuz insan yoktur. Sadece kedisiz insanlar mutsuzdur diyerek de mutluluğun formülünü veriyor. Gülmeyen içeriye giremiyormuş.
<laughs> Bilmiyorum, beni alıyor demek ki ben gülüyorum, farkında değilim ama.
Allah da siz güler yüzlüsünüz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onun sayesinde kedi sahiplenenler de hayli fazla.
Onun için hep mutluyum, huzurluyum. Zaten gülmeyi çok seviyorum seni. <laughs>
Gülmek iyileştiriyor. Şekil A'da görüldüğü gibi.